Ay.
Kimler, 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 kimler? Kimler yaşıyor orada?
Benim
Teyze var, teyze, amca var.
Teyze var, amca var, başka dedem var. Evet, evet.
Anne var, baba var.
Evet. Konu komşu var.
Kim?
Bir dakika, bir dakika.
Benler var.
Anne var, baba var.
Babalarımız, babalarımızdan başlayabiliriz arkadaşlar.
Babalar.
Babalarımız bizim için çalışan, çabalayan, bazen de bizim yüzümüzden başı derde giren babalarımız. Bizim sokakta dün ne oldu biliyor musunuz?
Aa bir dakika dur dur. Anlatma. Bak madem sahnedeyiz biz bunu dördümüz canlandıralım, oynayalım.
Aa harika olur.
Ee, tuttum ama gene. Hiçbirini vurmadın sen onların hali.
E ben kazandım.
Kazanmadın ki hiçbirini vurmadın.
Ne demek kazanmadın? Bunlar benim elimde değil mi?
Anladım. Sen beni kandırdın.
Ne demek kandırdın canım? Ben şimdi bunları senden zorla mı aldım yani?
Hayır benim atmama hiç fırsat vermedi. Şu durumda ben asla atamam ki. Sen vurmadan alıyorsun. Ben önce atacağım. Bana hiç atmak sırası gelmedi. Demek ki sen beni kandırmış oluyorsun. Ben de seninle oynamıyorum.
Sen kandırıldığını anlayacak kadar akıllıysan kanmasaydın.
Geç anladım. Ne yapayım?
O zaman erken anlayacaksın.
Küstüm, oynamıyorum. Konuşma benimle. Küstüm.
Soru soracak. Vatan ne edelim vatan sığır.
Bu ne?
Dergi olmaz, öğretmen buradan sınav yapacak yarın.
Bana ver.
Olmaz.
Kötü abi, kötü abi, kötü abi.
Bana, bana.
Anne! Anne, anne, anne!
Ay ne oldu? Ay ne oldu?
Sus.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir kardeşine sahip çıkamadın değil mi?
E yok anne, dergi, dergi okumama izin ver.
Sana emanet ettim de ha, ne yaptı çocuğum?
Dergi okumama izin vermiyor anne.
Orada mı? Uyuyor, uyuyor.
Anne dergimi yıkmış diyorum, sen uyuyor diyorsun ya.
Çocuğum uyuyor, bağırma, uyuyor.
Bak bak neler yapıyor, görmüyorsun ya. Vallahi billahi görmüyorsun ya.
Çocuğum deli misin sen? Görmüyor musun? Çocuk uyuyor, uyuyor, mışıl mışıl, melekler gibi uyuyor. Ama sen nankör çocuk, o dergiyi annesinden, babasından gizlice yığır sonra kardeşine.
Ale.
Evet, sokakta oyun oynamayacağız mı?
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Şimdi
Üstümüze devireceğim şimdi hepsini.
anlattın mı?
Anlattım.
O zaman çağıralım. Çağıralım. Tamam.
Hadi.
Hep
Murat! Yani burada. Murat!
Efendim.
Gel.
Geliyorum.
Neredesin? Nereden geliyorsun? Ay canım! Nasıl da yakışmış elbise.
Seni cik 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 öpsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Çok güzel söylediniz. Pır pır ederken bizimkiler nereye fırladı? Neredeler?
Şimdi hiç çaktırmadan bekleyelim. Tamam mı? Bence gelemez ama.
Ay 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 ay.
Geldi bile.
Ay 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 ay.
Bakayım.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Ay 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 ay.
Ay, arkadaşlar, o beni götüren çocuk geldi mi buraya?
Ay ne oldu? Gelmedi.
Gelmedi mi?
Yok, bir çocuk çocuk yok burada.
Nasıl yok canım, beni bir çocuk götürdü ya.
Götürmüş olabilir. Çocuklar böyledir. Alır birilerini götürür yerlerine.
Ya çocuklar, beni götüren bir çocuk vardı, görmediniz mi?
Amca biz nereden bilelim seni götüren çocuk?
Siz gördünüz ama değil mi çocuklar? Nasıl hayır? Ya çocuklar siz görmediniz mi?
Şey bak hali hatırladı. Şey var ya bir tane Murat var ya böyle ufak ufak.
Aman Murat, ha Murat, Murat, o buradan geçti mi?
Yok geçmedi, gelmedi.
Allah Allah.
Ne oldu ki? Aa amca! Sen temel atsana.
Yapacak mı ya? Allah. Allah kızlar! Benim bir atım var. Bir dakika, bir dakika söylemiyorlar. Herkes söyleyecek, herkes. Hazırız. Bir, iki, üç. Benim bir atım var. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Otur dersem oturur. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Kalk dersem kalkar. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Büzül dersem büzülür. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Süzül dersem süzülür. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Eller, ayaklar. Aslan geliyor, kaplan geliyor, kıp. Ağzını kıp. Heykel, heykel, görelim heykelleri şöyle.
Ben gideyim arkalara bakayım.
Heykel olsunlar.
Abi bana bak abi.
Şimdi ablalarınız seçecek sizi, getirecek buraya. Ha, çok güzel. Ha.
Öyle beni al bana gelsin dediğiniz zaman heykel olmuş olmuyor.
Olmuyorsunuz ki tabii. Heykel hiç konuşmaz, şey yapmaz, böyle kalır. Böyle, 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 nasıl isterseniz. Değişik heykeller. Şurada bir heykel var, ben onu beğendim. Gel, gel. Koş, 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 koş.
Koş, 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 koş. Başka heykelleri göreyim. Heykelleri göreyim.
Ama siz bakmayın, heykel olun.
Heykeller hiç kımıldamaz yerinden. Ablalarını seçiyor sizi. Tamam, siz orada kalın, bir kere daha oynayalım.
Tamam.
Gelin çocuklar. Gelin, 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 gelin. Ha, tamam. Tamam. Hep beraber oynuyoruz. Gelin şöyle yaklaşın biraz bana doğru, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ha, tamam, o tarafa doğru oynuyorsunuz. Evet, hazırız. Siz de oynuyorsunuz. Hazırız. Bir, iki, üç. Benim bir atım var. Dıgıdık, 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 dık. Otur dersen oturur. Dıgıdık, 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 dık. Kalk dersen kalk. Kalk, hep beraber. Hep beraber. Ne taşıyor çocuk elini? Sevgi. Çul, çul, çul. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Ne taşıyor çocuk elini? Dostluğu taşıyor. Çul, çul, çul. Çul, çul, çul. Çul, çul, çul. Ne taşıyor çocuk elini? Çul, çul, çul. Çul, çul, çul. Çul, çul, çul. Tren geldi. Evet, dönüyoruz böyle çocuklar. Yüzümüzü o tarafa doğru dönüyoruz. El ele tutuşuyoruz. El ele tutuşsun herkes. Biraz geriye böyle. Heh, geriye. Heh. Çok da fazla değil. Bu kadar yeter. Evet, evet, evet.